Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Sakarya mitingine özel helikopterle geldi. Erdoğan, Kısıklı'daki evinden saat 12:20 sıralarında çıktı. Erdoğan'ın makam aracında kırmızı plaka yerine sivil plaka vardı. 100 metre mesafedeki helikopter pistine geçmeden önce Kısıklı Polis Merkezi'nde bir süre bekleyen Başbakan ve beraberindekiler saat 13:10'da kendilerini bekleyen helikoptere bindi. Önceki mitinglere Başbakanlığa ve Emniyet Müdürlüğü'ne ait helikopterlerle giden Erdoğan, seçim yasaklarının başlaması üzerine özel helikopter kullandı. Başbakan Erdoğan, eşi Emine Erdoğan ve kızı Sümeyye Erdoğan'la birlikte Yıldırım Holding'e ait bir helikoptere bindi. Başbakanın danışmanları da daha küçük olan ikinci bir helikopterle hareket etti. Başbakan Erdoğan'ı Vali ve Emniyet Müdürü yerine bu kez İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Göksel Gümüşdağ uğurladı. Başbakanı uğurlayanlar arasında damadı Berat Albayrak da yer aldı. Helikopter pistinin karşısında bulunan bir inşaatta çalışan işçiler başbakana sevgi gösterilerinde bulundu. İşçilerin başbakanı yanlarına çağırması üzerine Erdoğan saatini göstererek müsaade istedi. Bu sırada bir işçi yolun karşısına geçip Erdoğan'a sesini duyurmaya çalıştı. İşçiyi korumalar güçlükle durdurdu. Erdoğan daha sonra uğrayacağını işaret ederek helikoptere bindi.